Fibromiyaljiyi diğer romatizmalardan nasıl ayırt ederiz? Belirgin farklılıklar nelerdir? Fibromiyalji bir romatizma türü, kas romatizması ama ağrıdan çok daha fazlası. Hep bahsediyoruz. Tamam, fibromiyalji romatizmal bir hastalık ama insanı fiziksel olarak, zihinsel olarak, ruhsal olarak etkiliyor. O yüzden de şikayetler sadece kaslarda değil, bazen işte beyin sisi, mental fonksiyonlarda oluyor, bazen sindirim sistemini tutuyor, kabızlık, şişkinlik, gaz, huzursuz bağırsak sendromu meydana geliyor. Bazen aldığınız nefes yetmiyor, göğsünüzde çarpıntı hissediyorsunuz. Yani pek çok organı etkiliyor. Her organı etkilemesi de zaten normal bir şey. Çünkü fibromiyaljide dokular oksijenlenemiyor. Hücreler enerji üretemiyor. İlk başlangıç kök sebepleri o yüzden çok önemsiyoruz. Geçirilen bir enfeksiyon veyahut uzun süren bir kansızlık, bir düşme, çarpma, travmatik bir durum. Bazen bu fiziksel travma olmayabiliyor. Psikolojik bir travmada oksijenlenmeyi azaltıyor. Hücreler enerji üretemiyor. Ondan sonra insan bakıyorsunuz sabah halsiz, yorgun uyanmaya başlıyor. Bulunduğu ortamdan kopuyor. Etrafındaki insanların ne konuştuğundan bir an haberi bile yokmuş gibi, sanki o ortama yeni gelmiş gibi oluyor. Yediği şeyleri sindiremiyor. En ufak işte bu sebze, domates, patlıcan, patates de olsa veyahut bir yoğurt peynir de olsa. Çünkü fibromiyalji tüm sistemi etkiliyor. Diğer romatizmalar hani kas ağrıları, eklemlerde şişlik, kızarıklıkla giderken bizim fibromiyalji iç organları da etkiliyor. Sizin sindiriminizden tutun beyin sisine kadar, çenenizdeki, dişinizdeki o geceleri sıkmadan tutun işte huzursuz bacak sendromuna kadar. Bir bütün şeklinde vücudumuzun her organıyla ilgili şikayetler meydana gelebiliyor. Bazı romatizmalar var. Özellikle iltihaplı romatizmalar vücutta başladıktan belli bir süre sonra vücutta şekil değişiklikleri yapabilir. Mesela bilirsiniz işte depremde de veyahut rahmetli Suna Pekuysal, onların da romatizması vardı. Özellikle kalçadan başlayıp sırta doğru yavaş yavaş ilerleyen bir romatizma, ankilozan spondilit, iltihaplı romatizma ve vücutta şekil değişikliği meydana getirir. Ama fibromiyalji vücutta şekil değişikliği meydana getirmez. İltihaplı romatizmalar tedavi edilmediğinde yavaş yavaş mesela kalçada başladı, birkaç sene sonra beli tutar, sonra sırtı, sonra boynu tutarken yavaş yavaş omurga öne doğru eğilmeye başlar. Biz buna kifoz diyoruz, omurganın öne doğru eğriliği. Fibromiyaljide vücutta bir şekil değişikliği olmaz ama tabii ki enerjiyi azaltan, insanda hayattan aldığı tadı azaltan bir romatizma. Ne yediğinizden bir şey anlıyorsunuz, ne uyuduğunuzdan, ne gezdiğinizden tamamen enerjiniz sıfırlanıyor.
Öbür rahatsızlıklarda, romatizma çeşitlerinde böyle olmaz. Kaslarla ilgili problemler vardır. Onların çözümüyle ilgileniriz. Ama fibromiyaljide o yüzden bütüncül yaklaşmak gerekiyor. Hem beslenmenizi düzenliyoruz, hem vücutta bir detoks yapıyoruz. Diğerlerinde de elbette ki detoks programları ve beslenme düzenlenecektir. Ama özellikle bağırsakların etkilenmesi, hayattan aldığınız tadın, yaşam kalitesinin azalması fibromiyaljide çok belirgindir. Her romatizmanın kendine göre tedavi şekli vardır. O yüzden biz romatizmanın öncelikle ve adı konsun istiyoruz. Çünkü başarılı bir tedavi için her hastalıkta olduğu gibi hastalığın teşhisi ve seviyesi doğru tespit edilmelidir. Bazı romatizmalar vardır. İşte iltihaplı romatizmaları örnek verdim biraz önce. Ağrıları gece gelir. Özellikle sabaha karşı ağrılar artar. Ama fibromiyaljide gün içerisinde ağrılar artar. Sabah zaten enerjik bir şekilde uyanamaz. Gün içerisinde bir şeyler yapmaya başlar. Belki öğleye doğru açılır, o sabah tutukluğu vardır. Ama gün içerisinde saatler geçtikçe iş yapmakta da zorlanır. Enerjisi iyice azalır ve bir şey üretemediği için diyelim sabah kalktı işte eşine çocuğuna bir kahvaltı hazırlayacak. Onu yapamayınca hem fiziksel olarak hem de zihinsel olarak bir iş yapamıyorum, bir işe yaramıyorum düşüncesiyle ağrıların daha da fazla arttığını hissederiz. Özellikle unutkanlık ya da gün içerisinde planladığı şeyleri yetiştirememe onu iyice endişeye, kaygıya, iç sıkıntısına, panik atağa sevk eder. Yine farklardan bir tanesi de özellikle diğer romatizmalar, kullanılan ilaçlar belli romatizmal ilaçlara cevap verdiği halde fibromiyalji ağrı kesicilere cevap vermez. Dokuların oksijenlenmesini sağlayıcı değişik yöntemler, bu hem modern fizik tedavi yöntemleri hem doğal yöntemler, gerekli besin destekleri muhakkak kullanılması gerekir ve depoya doğru yakıt konduğu zaman esas biz cevap almaya başlarız. Ağrılar azalmaya başlar, kaslardaki esneklik, hücrelerin oksijenlenmesi ya da unutkanlığın düzelmesi o zaman ancak düzelir. Ağrı kesiciler istediğiniz kadar kullanın, poşet poşet kullanın, size cevap vermez. Özellikle o yüzden bunlara da dikkat etmek gerekir. Sizin ağrıdan fazla vücudunuzda değişik değişik şikayetlerin bulunması fibromiyalji yönünde sizi muhakkak düşündürmeli ve doktorunuzla görüşmelisiniz. Eğer bu farklar doğru ortaya konursa, romatizmanın hangi sebepten kaynaklandığı, seviyesinin tespiti gerçekleşirse ve zamanında doğru adımlar atarsanız bunlardan kurtulmak mümkün. Şifa olsun.